Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok kolay hazırlayabileceğiniz on dakikada tavada pizza tarifini paylaşmak istiyorum. Hamuru için yoğurma kabına iki tane yumurta, altı yemek kaşığı yoğurt, iki yemek kaşığı zeytinyağı, bir tatlı kaşığı toz şeker, bir paket kabartma tozu. Karıştıralım. Unu azar azar ilave edelim. Tuzunu ekleyelim. Tuzu una karıştıralım. Toplamda beş su bardağı un kullandım. Hamurun kıvamı bu şekilde olacak. Yumuşak bir hamur hazırlayalım. Sosu için bir yemek kaşığı domates salçası, beş yemek kaşığı sıvı yağ, bir çay kaşığı kekik, bir çay kaşığı sarımsak tozu ekleyelim. Suyla açarak kıvamını ayarlayalım. Yarım çay bardağı suyla kıvamını açtım. Sarımsak tozu yerine isterseniz bir diş sarımsak da kullanabilirsiniz. Hamuru masanın üzerine alalım. Hamur mayalı olmadığı için bekletmenize gerek yok. Hamuru masanın üzerinde biraz toparlayalım. İki tane pizza yapacağım. Hamuru ikiye bölelim.
Tavanın büyüklüğüne göre eğer isterseniz hamuru üç parçaya da bölebilirsiniz. Masanın üzerine biraz un serpip merdane ile bezeyi açalım. Hamuru açtıktan sonra kullanacağınız tavanın büyüklüğünde hamuru kesebilirsiniz. Hamurun kalınlığı bu şekilde olacak. Tavaya alalım. Yaklaşık bir on beş dakika bir tarafını kapağı kapalı bir şekilde kısık ateşte pişirdim. Çok az kızardı. Çevirdim. Kızaran kısma hazırladığımız sostan sürelim. Üzerine kaşar peyniri serpelim. Doğranmış sucuk ve sosis serpelim. Öncelikle dediğim gibi bir tarafını on beş dakika kısık ateşte pişirdim. Çok hafif kızardıktan sonra çevirdim. Çok fazla da kızartmayın. Bir tarafı biraz pişsin. Böylece pizzamızın hamuru çok güzel pişmiş olacak. Çevirdikten sonra malzemelerimizi koydum. Kapağını kapatıyorum. Üzerine konserve mısır da serpelim. Mutlaka kapağını kapatalım ve pişmeye bırakalım. Mutlaka derin bir tava kullanın ki içinde oluşan buhar üzerindeki malzemelerin pişmesini sağlasın. Kapağında da delik olmasın. Alt kısmı iyice kızarana kadar pişirelim. Altı iyice kızarmış. Üzerine tekrar biraz daha kaşar peyniri serpiyorum.
Kapağını kapatıyorum. Kaşar peyniri eridikten sonra servis edebilirsiniz. Pizzamız çok güzel pişti. Pizzayı alıyorum. Bir ruletle kesip servis edebilirsiniz. on dakikada pizza tarifimiz hazır. Deneyeceklere şimdiden kolay gelsin. Herkese afiyet olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.